iki bin yirmi beş Aile Yılında yeni evlenecek çiftlerin mobilyaya daha rahat ulaşması için Sayın Bakanımızdan ne gibi taleplerde bulundunuz?
Sayın Bakanımızdan Modoko içerisinde özellikle yeni evlenecek çiftlerin sürekli sohbetlerimizde fiyatları artık çok pahalı bulmadıklarını, özellikle son dönemde insanlar mobilyayı satmakta zorlandığı için fiyatları avantajlı hale getirdiğini gözlemlediklerini görüyoruz. Ama kredi kartına ya da farklı şekillerde taksite ulaşamadıklarından çok şikayet ediyorlar. Bizde şu anda kredi kartı taksiti on ikiden dokuza düştü ama dokuz taksitli firmalarımız yapamıyor. yüz bin lira bir kredi kartı çektiğiniz zaman ertesi gün hesaba geçme sistemiyle firmalarımız çalıştığı için ellerinde elli bin lira kalıyor. Dolayısıyla şu anda kredi kartına firmalarımıza taksit yapılamıyor. Yapılamadığı için de yeni evlenecek çiftler toplam borçlarını taksitlendiremediği için şikayet ediyorlar. Biz Sayın Bakanımızdan eskiden yapılan uygulamayı geri istedik. Neydi bu? Firmalarımız iki taksit ya da üç taksit yapıyordu. Bankalarda artı beş, altı, yedi gibi taksit seçenekleri sunuyordu. Dolayısıyla bununla ilgili bir çalışma yapılabilir mi diye sorduk. Notlarını aldı Sayın Bakanımız. Ümit ediyorum ki bu konu biraz zor olsa bile üzerinde çalışılıp çözülecek bir konu ki iki bin yirmi beş yılında insanlar rahat şekilde mobilyaya ulaşabilsinler, dolayısıyla evlenebilsinler.